Başkanım. Nasılsınız? Babaanne mi? Öyle mi? Babaanne. Hoş geldin. Hoş. Cümleten merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz? Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Şimdi öncelikle ben arkadaşlar şunu ifade etmek istiyorum. Biz İyi Parti olarak kurulduğumuzdan beri ülkenin siyasetin değişmesi için bir gayret gösterdik. Çok şükür belli ölçüde bunları başardık. Kırşehir'in kaderini değiştirdik. Türkiye'nin kaderini İyi Parti olarak değiştirdik. Allah izin verirse değiştirmeye de devam edeceğiz. Bu arada doğal olarak milletvekili adaylarımız oldu. Kırşehir'den 7 tane adayımız müracaat etti. Bu adaylarımızdan arkadaşımız bizim milletvekili adayımız olarak genel merkezi tarafından onaylandı. Diğer listemizde olduğu gibi kendisi başımızın üstünde yeri vardır. Biz el birliğiyle partimiz adına, Kırşehir adına yapabileceğimiz her şeyi yapacağız. Allah'ın izniyle Kırşehir'den alabileceğimiz en iyi sonucu alacağız. O sonuç da malum. Nedir o sonuç? Kazanmaktır. Bir oy fazla alabilmek için sizlerin desteğiyle, sizlerin yardımıyla, Allah'ın izniyle elimizden gelen her şeyi yapacağız inşallah. Hepinizin desteğine şiddetle ihtiyacımız var. Sayın Vekilime hoş geldiniz diyorum. Allah yardımcımız olsun inşallah.
1983 yılında Mucur'da doğdum. Babamın memuriyeti sebebiyle Ankara'ya taşınmak zorunda kaldım. Eğitimi Ankara'da tamamlayıp uzun yıllar matematik öğretmeni olarak görev yapmış ve şu anda bir eğitim kurumunda yönetim kurulu başkan yardımcısı olarak görev yapan Kırşehir'in bir evladıyım. Kırşehir'in evladı olmanın gururunu, Kırşehir'e hizmet aşkını her daim içimde yaşadım. Bundan mütevellit de Kırşehirli Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliği, Kırşehirli Eğitimciler Derneği üyeliği, Kırşehirli Sanayici ve İş İnsanları Derneği Genel Sekreterliği görevlerini yürütmekteyim.
Ankara'da memleketimize ne tür katkılar sağlayabilirim, hemşerilerimize ne gibi katkılar sunabilirim? Bu kaygıyı her daim içimde yaşadım. Kıymetli hemşerilerim, 21 senedir iktidarı elinde bulunduran, icraatlarıyla aziz milletimizin yaşama sevincini elinden alan, asgari ölçekte olsa geçinebilme şansı tanımayan, gençlerimizin hayallerini yerle bir eden siyasi yapıya karşı karşıyayız. Kırşehir özelinde de memleket genelinde de ne tür sıkıntılar çektiğimizi hepimiz biliyoruz. Normalleşmenin, kardeşliğin, huzurun, bir arada kamplaşmadan ve adil bir paylaşımla yaşayabilmenin yolu bu seçimdeki tercihlerimizde saklıdır. 14 Mayıs sadece iktidar değişikliği yapılmayacaktır. Aynı zamanda bir zihniyetin de değişimine tanıklık edeceğiz. İşte bu yüzden Cumhurbaşkanlığı seçimleri kadar parlamento seçimleri de hayati bir öneme sahiptir. 14 Mayıs'ta odaklanmamız gereken yegane husus da kanaatimce bu olmalıdır. Zira kısır tartışmaların içinde olmamızı istiyorlar. Birbirimizle kırgın ve kavgalı olmamızı istiyorlar. Buna meydan vermeden omuz omuza çalışmalıyız. Ben bu iradenin teşkilatımızla, hemşehrilerimizle birlikte olduğuna yürekten inanıyorum. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendinin bizzat arzusu ve talimatıyla ata toprağında seçim çalışması için aranızdayım. Öyle bir yol ayrımındayız ki kişileri, olayları, geçmişi konuşma lüksümüz olmadığı bir döneme girmiş bulunuyoruz. 14 Mayıs'ta mevcut düzenin devamı halinde hem ülke genelinde hem de ata toprağımızda nasıl bir yaşam süreceğimizi, neleri kaybedebileceğimizi tüm teşkilat mensuplarımız ve tüm hemşerilerimiz bir kez daha düşünmesini istiyorum. Gün bir olma günü. Gün Cumhurbaşkanını değiştirmek, tek adam rejiminin yarattığı sorunları ortadan kaldırıp uzlaşıyla ülkeyi düzlüğe çıkarma günüdür. Gün Genel Başkanımızı ve partimizi en güçlü şekilde meclise sokma günüdür. Gün Genel Başkanımız Meral Akşener'i başbakan yapma günüdür. İyi Parti devletle milletin köprüsüdür. Birliğin ve beraberliğin kalesidir. Millet İttifakı'nın çimentosudur. Bölücünün, hırsızın, vatan düşmanlarının korkulu rüyasıdır. Yatağa aç giren çocukların umududur. Yolsuzlarla fakirleşen aziz milletimizin anne şefkatiyle sarmaladığı yegane adrestir. İyi Parti, iyilerin, cesurların partisidir. Bunca badireyi aştık. Tehditlere eyvallah etmeyen koca yürekli dava arkadaşlarım, desteklerinizi benden esirgemeyin. Bu bilinçle, bu inançla çalışacağız ve azimle hemşerilerimizi kucaklayacağız.
Partimizin politikalarını, Genel Başkanımızın Ankara'da verdiği mücadeleyi, memleket için hayalini kurduğumuz nizami tüm hemşerilerimize sabırla adım adım, karış karış anlatacağız. Yılmayacağız, yıkılmayacağız. Allah'ın izniyle başaracağız. Velhasıl tarih yazmaya, talih değiştirmeye talibiz. Bunun için de İYİ Parti'nin mecliste çok güçlü şekilde temsil edilmesi gerekmektedir. Bizim payımıza Kırşehir'de düşen ise bu temsili sağlamak, gece gündüz çalışmaktır. Gayret bizden, tevfikse Allah'tandır. Bu duygu ve düşüncelerle teşkilat mensuplarımızı, aziz hemşerilerimizi muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun.